Bir adam indiremedim. Ben gittim indirdim, gördün mü?
İki kişi.
<laughs> Seni ben orada olduğunu bilmiyor muyum ya?
Lider katili.
Seni aldık, tamam mı?
İntikam.
Herkese selam çakıyorsunuz.
İki kişi. Üç kişi.
Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı ilk defa görenler için de söylüyorum. Sizler de hoş geldiniz. Bakalım bugün neler yapacağız. Bu arada kanalımı ilk defa görüp izleyenler varsa abone olup destekleyebilirler arkadaşlar. Yeni videolardan haberdar olabilirler. Şurada adam gördük, çok güzel. Onu aldık. Aradan çok iyi. Bazı arkadaşlar bana şeyi sormuşlar. Abi hassasiyet ayarın nedir? Kardeşim bizde hassasiyet yok ya. Ne varsa onu da alıyoruz. Hiç. Hassasiyete gerek yok arkadaşlar. Oynayabiliyorsanız yeter ya.
İki kişi.
Bir yerden mermi geliyor. Dur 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 dur. İndirsene.
Üç kişi.
Adamı indirdik de bomba atıp duruyor.
Kasap.
Bu ara çok güzel yer aldım ha. Gördüm o bomba attı. Kör olduk. Kör olduk. Göremiyoruz. Şaka şaka görüyorum ya.
Tam kafadan. Seri katil.
İnat ettim ya. <laughs> 3 kişi karşısına daldım. Arkadaşlar bu arada Fahrettin varsa sıkıntı yok ya. Böyle devam hadi. Seri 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 seri. Şu oyunu 5 dakika içinde bitirmemiz lazım arkadaşlar. 10 dakika nedir ya? Şurada adam var bence ama.
Bombacı.
<laughs> Ne oldu?
Tam kafadan. İki kişi.
Geldin dersini aldın. Tam mevzu aldım. Çok iyi gidiyoruz ha. Takım da çok iyi. Karşı takım idare eder. Bizim karşımıza takım kalmaz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada niye haber olmuyorsunuz ya? Allah. <laughs> Elim bombada kaldı. Aa, bu arada karşı takım da dalda. Hacı dalsanız adam bizi bitiriyor. Şuraya iki bomba. Olmadı be. Siz yukarı çıkın. Düştüğünüz zaman ben arkadan gelirim. Gelmiyorum, hadi geber ya. Bana ne? Ben mi koruyacağım seni? Bu adamı öldürürler ha. Bak bak şimdi izleyin. Yaşayacak mısın sen? Git şu adamı indirsene. Git git yukarı git git git. Git git git. Git de kafana sıksınlar. Korkak tavuk.
Bir adam indiremedim. Ben gittim indirdim, gördün mü?
2 kişi.
<laughs> Senin ben orada olduğunu bilmiyor muyum ya? Siz giderken ben geliyordum arkadaşlar. Elemanlar buradan gelmiyor. Hep oradan geliyorlar. Hadi takım.
3 kişi.
Bombayı da yiyorduk ha. <laughs> Bakmadım, adamı kaybettim ya. Bu arada maç da çok zevkli geçiyor arkadaşlar. Ya
Lider katili.
bizim adam kurtardım bak, canını kurtardım, dua et bana. Şuraya iki tane bomba salladık. Allah kaçmasana, gel gel gel. Bakayım arkadan dolaşmaya çalışacağım. Arkadan onları indirebilecek miyiz? Hiç buradan gelmiyor bunlar. Beni gördü ha. Beni gördü gördü. <laughs> Dedim orada saklıyor tam canlanırken tak tak tak. Sen ne yapıyorsun burada? Selamünaleyküm, ben tanıdın mı? Ben Fahrettin86. Tanımamış. Tanısaydı cevap verirdi. AFK kalmış. AFK ne demek biliyor musun arkadaşlar? Ha?
Lider katili.
Adam fakir kalmış yani. Yok yok. Şaka şaka ya. Adam bitmiş. Aferin öyle. İkili üçlü ikili üçlü yapın, orayı koruyun. Çok güzel. Bak burada bir tane keko var. Bak tam burada. Gördünüz mü? Aha. Gördüm.
İntikam.
<laughs>
2 kişi.
Çakal ya. Uuu, Scott'la fena attı ha. Adam öyle battı ki. Fena indirdi. Belki de adamın işi bu ya. Git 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 git. Git de kafana sıksın iki tane. Hacı buradaki adama helal olsun ha. Adam oraya geçmiş. Gelene sallıyor. Gidene sallıyor. Alsın be. Helal olsun ama. Kaç yıldır oyun oynuyorum, ben böylesini görmedim ha. Şimdi arada yazacak iki kişi de, "Aa, bu adam bottu, sen bunu vuramadın. Sen niye böyle oynuyorsun?" Biraz da adamlar oynasın. Yemedi.
Lider katili.
Seni aldık, tamam mı?
İntikam.
Herkese selam çakıyorsunuz.
2 kişi. 3 kişi.
<laughs> Yani diğerini göremedim ki. Hangi birini indireyim ya? Hani bizimkiler de dalsa aradan girse 2-3 kişi indirse. Hepsini Fahrettin yapacaksa yani siz de oynamayın. Nasıl girdim ama o kadar kişinin arasına. Arkadaşlar bu arada sizden de beğeni bekliyorum yani. <laughs> Haha, bitti. Bakın kaç kişi indirdim. Oo, 16 kişi temiz iş.